Ergenlik dönemindeki çocuğa nasıl davranılmalı? Şimdi aileler öncelikle çocuğunun büyüdüğünü kabul etmelisin. Çocuğun evet hala da senin gözünde çocuk ama o bir artık çocuk değil. Bir genç. Artık ona genç demelisin. Çocuk dersen o sana bir kere tepki gösterir. Ama biz dilimizi çocuk çıktığı için, çocuğum çıktığı için çocuklara böyle davranıyoruz. O yüzden ilk önce dilimizi değiştireceğiz. Tamam mı? Burada bir anlaşalım. Genç artık. Ve onun büyüdüğünü kabul ederken onun duygularının olduğunu, onun artık düşüncelerinin olduğunu görmeliyiz. Artık bize davranışlarını değil, düşüncelerini göstermeye başlıyorlar. Çocuğun yaptığı davranışlara artık bakmayacağız. Onun düşüncelerine bakacağız. O yüzden ona bol bol soralım. Şu anda ne hissediyorsun? Şu anda bana ne anlatmak istedin? Bu yaptığından ben pek bir şey anlayamadım ama sen bana anlatır mısın? Bunları söylemek zor değil. Ama ona diyoruz ki bak bak bak, bak. Bu yaptığın neydi şimdi? İşte ya çocuk çocuk hareketler yapma. Bu ne şimdi? Laf mı bu? Bunları sakın demeyeceksiniz. Artık o çocuk değil, adı üstünde genç. Onun düşünceleri var. Normal bir yetişkine biz ne diyoruz? Bunu neden yaptın? Bunu niye böyle söyledin? Bana açıklar mısın? Bunu bir yetişkine söylüyoruz ya. Ona da bunu söyleyeceğiz. Ya çok zor değil. Bir yetişkin gibi görün artık onu. O bir yetişkin. Öyle bakın. O zaman daha huzurlu olacaksınız emin olun. Bunu uygulayın. Bunu yorumlarda sonra bana söyleyin bakalım. Cevapları ne oluyor? Sevgili anne baba, sen bu videoyu izledin ama bir başkası izlemesi senin elinde. O yüzden videoyu beğen, kanala abone ol ki bir başka anne baba görsün ve ergen çocuğuyla beraber huzur içerisinde bir aile yuvası olsun. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Aile platformuna hoş geldin.